All cooks have
Her aşçının sevdiği malzemeler vardır.
you just can't do without.
Onlarsız yapamayacağı şeyler.
I know what mine is.
Ben benimkileri biliyorum.
It's one of those ingredients that often gets taken not in this case.
Aslında şu çok hafife alınan temel malzemelerden biri. Ama bu mutfakta değil.
Let me
Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
discover your imagination. Choose
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Find the best way to
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
my secret cooking without a recipe.
Gizli tarifim mi? Tarifsiz pişirmek. Pek çoğumuzun bir favori malzemesi vardır.
Most of us have a favorite ingredient, something that finds its way into
Yaptığımız hemen her yemekte kendi yolunu bulan şeyler. En sevdiklerimle oynamayı sevmem.
I don't have favorites, but I have to admit, mine is the workhorse of any kitchen.
Ama itiraf etmeliyim. Benimki her mutfağın beygiri gibidir.
It can be sharp, pungent, mild, or even sweet.
Sert olabilir, keskin, hafif, hatta tatlı bile olabilir. O kadar mükemmeldir ki sizi ağlatabilir.
It's so perfect, it can make you cry. The humble.
Mütevazı soğan. Soğan genelde destekleyici bir rol oynar ama ara sıra gösterinin yıldızı da olabilir.
Usually the onion plays a supporting role, but every now and then it gets to be the star of the show, like in a classic bowl of French onion soup.
Aynı klasik bir Fransız soğan çorbasında olduğu gibi.
It's simple too, but there is a secret ingredient to your onion soup.
Yapımı da çok basittir. Ama bu soğan çorbasına katabileceğiniz gizli bir malzeme de var.
It takes time to transform pungent onion into a richly caramelized soup.
Sabır, keskin, sert soğanın güzelce karamelleşmiş bir çorbaya dönüşmesi için zaman gerekir.
Of course, a chicken isn't bad.
Elbette biraz tavuğun da sakıncası olmaz.
French onion soup is really nothing but caramelized onions suspended in a tasty broth.
Fransız soğan çorbası aslında leziz bir suda karamelleşmiş soğandır. Elinizde mevcut olan marketten aldığınız bir suyu da kullanabilirsiniz ancak en iyi sonuçlar için kendiniz yapmalısınız.
Now, it's perfectly acceptable to use a store-bought broth if that's what you have, but for the very best results, try making it yourself. It's really not that difficult, and that's exactly where this chicken has into the broth, but not before I get the breast.
Bu hiç de zor değil. Ve bu tavuğun yapacağı şey de bu. Tavuk suyu olacak ama önce göğüsleri almam gerekiyor.
Now, Mother Nature in all her wisdom has given us a perfect guideline in this chicken to make it easy to take the breast.
Tabiat ana bize her noktada mükemmel rehberler sunar. Bu tavukta göğüsleri kolayca çıkartmamız için bir tane yol var.
Feel around on the top, the breastbone, and right there is where you want to start slicing.
Üst tarafını hissedin. Göğüs kemiğini hissedin ve kesmeye oradan başlayın.
Then, follow the rib cage.
Ve sonra kaburgayı takip edin.
Let your knife ride down the rib cage as closely as you can.
Bıçağınız kaburgaya mümkün olduğunca yakın devam etsin.
There we go, one.
İşte böyle. Biri çıktı.
Again, just feel for that breastbone.
Bir daha. Göğüs kemiğini hissedin.
Take a slice right down next to it.
Yanından kesmeye başlayın.
There we go. Okay.
İşte böyle.
The rest of this is going to become chicken broth.
Bunun kalan kısmı tavuk suyu olacak.
My hands clean.
Ellerimi temizlemeliyim.
Chicken doesn't have a lot of flavor.
Tavuk kendi başına çok da lezzetli değildir.
That's why we add aromatic ingredients, carrots, celery, onions.
Ona bu yüzden havuç, kereviz, soğan gibi aromatik malzemeler ekleriz.
In fact, these are known as the holy trio of French cooking.
Aslında bunlar Fransız mutfağının kutsal üçlüsü olarak bilinirler.
You really don't have to measure these vegetables.
Bu sebzeleri ölçmeniz gerekmiyor. Yani genel kural eşit miktarda eklemektir.
I mean, the general rule of thumb is to add equal parts. And one more thing, a couple of bay leaves
Ve bir şey daha. Birkaç defne yaprağı.
and some water.
Ve biraz su.
Now, usually when you're making a broth, you just with water.
Genelde böyle bir su hazırlarken malzemelerinizi suyla örtmelisiniz.
Again, it's not something you really need to measure.
Yine bu da ölçmeniz gereken bir şey değildir.
In an hour or so, I'll have a beautiful, tasty broth, which is plenty of time to caramelize the onions
Bir saat kadar sonra leziz bir suyumuz olacak. Bu da soğanları karamelleştirmek için yeterli zamanım var demek.
But there is an unfortunate side effect when you're working with onions.
Ama soğanların olumsuz bir yan etkisi vardır. Sizi biraz ağlatırlar.
They make you cry a little bit. Tears, of course.
Elbette bunlar mutluluk gözyaşlarıdır.
What happens is this. When you cut an onion, it releases a sulfurous gas, and that gas basically irritates your eyes.
Olan şudur. Bir soğanı kestiğinizde kükürtlü bir gaz salar ve bu gaz gözlerinizi tahriş eder.
Now, there's a couple of ways of heading that off.
Bundan kurtulmanın birkaç yolu vardır ama hiçbiri garantili çözüm değildir.
None of them guaranteed. First of all, use a sharp knife.
Her şeyden önce keskin bir bıçak kullanın.
A sharp knife actually slices the onion.
Keskin bıçak soğanı keser ve soğanı keserken hücreleri ezmezsiniz.
And when you slice the onion, you don't crush the cells.
Bu yüzden çok fazla gaz salınmaz.
You don't release as much of that gas.
Soğanları dondurabilirsiniz de.
You can also refrigerate the onion. Slow them down.
Onları biraz soğutabilirsiniz.
But that's not always practical, is it?
Ama bu pratik bir çözüm değildir, değil mi?
Now, there are unfortunate few of us that stumble onto a fail-safe solution.
Bazılarımız zamanla şaşmaz çözümler geliştirebilir. Mesela gözlerimizi o gazlardan kontak lenslerle koruyabiliriz.
Out of our eyes. I love slicing like that.
Ben soğanları böyle kesmeye bayılırım.
It looks so cool.
Hep harika görünür.
It's a trick you can learn too.
Bu sizin de öğrenebileceğiniz bir hile.
In fact, all I'm really doing is folding my fingertips back behind my knuckles.
Aslında yaptığım tek şey şu. Parmak uçlarımı eklemlerin gerisine doğru büküyorum.
The knuckles actually touch the blade of the knife, and I'm sort of using them as a guide to the blade.
Eklemlerim bıçağın ağzına dokunuyor aslında ve onları bıçak ağzı için rehber olarak kullanıyorum.
I'm also using a relatively wide blade.
Ayrıca nispeten geniş bir bıçak kullanıyorum.
Obviously, the wider the blade, the more travel you have, the more control.
Geniş bir bıçak daha fazla yol kat ediyor. Daha fazla kontrol sahibi oluyorsunuz.
And then when you get really good at this, you can do it without
Ve daha sonra bunda uzmanlaşıp bakmadan yapar hale gelebilirsiniz.
party trick.
Güzel değil mi?
Now this might seem like a lot of onions right now.
Soğanlar fazla gibi görünebilir ancak karamelleşmeleri tamamlandığında çekecek ve küçülecekler.
By the time they get done caramelizing, they're going to shrink down to nothing. The flavor's not going to go away though.
Ama yine de lezzetlerini kaybetmeyecekler.
The flavor's going to get deeper and better, especially if I add some butter.
Lezzet daha da derinleşip güzelleşecek, özellikle de biraz tereyağı katarsam.
Of course, butter does have a tendency to burn, but there's a way to deal with that too.
Elbette tereyağı kolayca yanan bir şeydir ama bunun da üstesinden gelinebilir.
I'm just going to add a splash of oil to this as well.
Buna bir parça zeytinyağı da katacağım.
Any cooking oil you have works.
Her tür sıvı yağ olabilir aslında.
And here's what's going to happen.
Ve olacak olan şu.
I'm going to get all the brown butter, not the burning flavor, and I'll get the high heat potential of the oil.
Tereyağının tüm lezzetini alacağım ama yanmayacak. Ve sıvı yağın yüksek sıcaklık potansiyelini kullanacağım.
I get the best of both.
Her iki dünyanın da en iyi taraflarını kullanmış olacağız.
Right now, these onions are raw and pungent,
Bu soğanlar çiğ ve sert.
but as they start to soften, they're actually going to lose flavor.
Ancak yumuşamaya başladıklarında bu lezzeti kaybedecekler.
But then when they start to brown, they're going to start to gain flavor.
Ancak kızarmaya başladıklarında yeniden lezzet kazanacaklar.
Now here's a way to speed that up a little bit.
İşte bunu hızlandırmak için bir yol.
With a simple splash of water and a lid.
Bir miktar su ekleyin ve kapağı kapatın.
That water will freshen the steam and encourage the onions to release their own moisture.
Su buharlaşacak ve bu soğanların kendi nemlerini bırakmalarını sağlayacak.
Step one to caramelizing.
Birinci adım karamelleştirme.
There's a world of flavor locked in there right now.
Burada şu an hapsolmuş bir dünya lezzet var.
Merhaba.
Do you ever take onions for granted?
Soğanları sıradan mı görüyorsunuz?
I know they seem so ordinary, but a lot of dishes just don't work without
Sıradan göründüklerini biliyorum ancak pek çok yemek onlarsız olmaz.
like a steaming bowl of classic French onion soup made with a simple homemade chicken broth, chicken carcass, body and flavor, onions, carrots, celery, bay leaves, all for traditional aromatic flavor.
Aynı ev yapımı tavuk suyuyla hazırlanan klasik Fransız soğan çorbası gibi. Hacim ve lezzet için tavuk iskeletini soğanlar, havuçlar, kereviz ve defne yapraklarıyla hazırladım. Hepsi geleneksel aromatik lezzet için.
Now the flavor of the soup is all about the gently caramelized flavor of slowly browned onions.
Pekala, çorbanın lezzeti aslında yavaşça karamelleşmiş ve kızarmış soğanlardan geliyor.
As this water evaporates, the sugar that's left behind will slowly start to caramelize.
Bu su buharlaşırken geride kalan şeker yavaşça karamelleşmeye başlıyor.
That's the key to French onion soup, taking your time, patience.
Ve Fransız soğan çorbasının sırrı da budur işte. Acele etmeyin, sabırlı olun.
So, a great soup needs a great salad, right?
Evet, harika bir çorbanın harika bir salataya ihtiyacı vardır değil mi?
Something in mind.
Aklımda tam da böyle bir şey var.
Mom's classic spinach salad with raspberries.
Annemin ahududulu klasik ıspanak salatası.
I don't remember the exact recipe, but I do remember the flavor, and that's a good place to start.
Tam tarifini hatırlayamıyorum ancak lezzetini hatırlıyorum ki bu da başlamak için yeterli bence.
I think what I'll do is just whip up a dressing and leave it in the bottom of the bowl, and then I'll build the rest of the salad on top of it.
Sanırım işe sosla başlayacağım. Bunu kasenin dibinde bırakacağım. Sonra salatanın kalan üst kısmını hazırlayacağım.
I'll toss it later once the soup is done.
Ve çorba hazır olduğunda onları da karıştıracağım.
Let's see, maybe a touch of mustard.
Bir bakalım, belki bir miktar hardal, fazla değil.
Not too much, just a little bit for flavor.
Sadece lezzet için. Ve elbette biraz sirke.
And vinegar, of course.
Biraz standart kırmızı sirke.
Some simple red wine vinegar, roughly equal parts jelly.
Hemen hemen eşit miktarlarda jöle ve sirke.
And now some olive oil.
Ve biraz güzel zeytinyağı.
And I'll use about the same amount of olive oil as I have vinegar and jelly.
Zeytinyağını da sirke ve jöleyle eşit miktarda kullanıyorum.
Perfect, just like Mom used to make.
Mükemmel. Aynı annemin yaptığı gibi.
It tastes like raspberry. It's got a little sharpness from the vinegar too, which is good for a salad dressing.
Tadı ahududu gibi. Sirkeden ötürü biraz keskin olduğu da söylenebilir ki bu salata sosu için iyi demek.
Because now you can just dump your greens right on top.
Yeşilliklerinizi üst kısma koyabilirsiniz ama henüz karıştırmayacağım.
But I'm not going to toss it yet.
Bunları yemek olduğunda karıştıracağım.
I'll toss it later when supper's ready, and that way the greens won't Wilt down.
Böylelikle yeşillikler solmayacak. Annem ıspanak salatalarına daima ince kıyılmış kırmızı soğan da eklerdi.
Now, my mom always included a little bit of thinly sliced red onion in her spinach salad.
Kırmızı soğanları ince ince doğramak için pek çok bıçağım var.
Now, I've got quite a collection of knives for thinly slicing red onions. I've got a block full, I've got a drawer full, even got a traveling briefcase full of knives.
Çekmecem onlarla dolu diyebilirim. Seyahat ederken bile bıçaklarla dolu çantamı yanıma almayı ihmal etmem.
But do you really need all those knives to gear up a kitchen?
Peki ama mutfakta bu bıçaklara gerçekten ihtiyacınız var mı?
I have to admit, as much as I love my knives, most of them are dusty and hardly ever get used.
Bıçaklarımı çok sevmeme rağmen pek çoğunun tozlandığını ve çok az kullanıldığını itiraf etmeliyim.
Fact is, you can get 99% of your slicing, dicing, and cutting and chopping done with these three knives.
Gerçek şu ki dilimleme, kesme, doğrama ve kıyma işlemlerinin %99'unu sadece 3 bıçakla yapıyorum.
A paring knife, a bread slicer, and a chef's knife.
Soyma bıçağı, ekmek bıçağı ve aşçı bıçağı.
Focus on the chef's knife, but don't be intimidated by the bewildering array of different sizes, shapes, and types.
Aşçı bıçağına odaklanın ama farklı boylarının, tür ve biçimlerinin sizi yıldırmasına izin vermeyin.
It's a highly personal choice that only you can make.
Burada tercih tamamen size kalmış.
It should be at least 8 inches long, and it may cost you up to $100 or more.
En azından 20 santim olmalı ve size 100 dolardan fazlaya mal olabilir ama dikkatli kullanmanız halinde bir gün torunlarınızın bile kahvaltıda o bıçakla ekmek kestiğini görebilirsiniz.
With care, grandkids will use this knife someday to cut breakfast in bed. Ask yourself, does it feel good in your hand?
Kendinize sorun. Elinizdeyken iyi hissediyor musunuz?
Does it have a good weight?
Ağırlığı iyi mi?
Is it nicely balanced?
Dengeli mi?
Does it feel like you have extension on your hand?
Elinizde bir fazlalık gibi mi hissediyorsunuz?
If you like the way it feels, then you made the right choice.
Eğer sorun hissetmiyorsanız doğru seçimi yapmışsınız demektir.
The knife will practically cook the place out.
Bıçak aşçılığın çok önemli bir kısmını oluşturur.
Now there's one more thing to always add into this salad.
Bu salataya daima eklenebilecek bir şey daha var.
Some nice crisp walnuts.
Biraz gevrek ceviz.
Now you can simply toss these in for a bit of added crunch, but if you want, you can also jazz them up with a simple egg white and just a couple of other flavors, whatever you're into.
Onları bir parça gevreklik için katabileceğiniz gibi, isterseniz bir yumurta akı ve diğer bir iki lezzetle karıştırıp süsleyerek de ekleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Well, I usually like to start by sweetening the nuts.
Ben genelde yemişi tatlandırmakla başlarım.
White sugar would work just fine, but you know, I'm not really going to add enough flavor to those walnuts.
Beyaz şekeri sorunsuzca kullanabilirsiniz ama o cevizlere katmak istediğim lezzet bu değil.
Brown sugar and molasses would work, they would add lots of flavor.
Esmer şeker ya da pekmez harika olabilir. Bolca lezzet katarlar.
But you know, there's just something about the sound of honey-roasted walnuts.
Ama biliyor musunuz, bala bulanmış cevizler de hiç fena olmayabilir.
I think I'll just keep it simple.
Sanırım sade tutacağım.
Now this is a method that works for all types of cooking nuts.
Bu hemen hemen her tür yemişte işe yarar bir yöntemdir.
What I'll do is I'll take the egg white, I'll toss it with the walnuts, and then I'll break everything in the oven and lock all that flavor on.
Yapacağım şu. Bir yumurta akını alacak, cevizlerle karıştıracağım. Sonra hepsini fırında pişirecek ve lezzeti içlerine hapsedeceğim.
Now one egg white is perfect for roughly 2 cups or so of walnuts.
Bir yumurta akı, 2 ölçek kadar cevize fazlasıyla yeter.
You can already smell the honey here.
Buradaki balın kokusunu şimdiden alabiliyorum.
Preheat your oven to 350 or so.
Fırınınızı önceden ısıtmalısınız.
And by putting them down into a single layer, you make it easier for the oven's heat to cook them evenly.
Onları önceden tek tabaka halinde hazırlarsanız fırında eşitçe pişmelerini kolaylaştırmış olursunuz.
They won't take very long either, maybe 10 minutes or so.
Çok uzun sürmeyecektir. Belki 10 dakika kadar.
Now, as the onions start to brown, start turning the heat down a little bit.
Bu soğanlar esmerleşmeye başladıklarında sıcaklığı bir parça düşürmelisiniz.
The general rule of thumb is this: the more color they have, the lower the heat should be, and that way they won't burn.
Genel kural şudur aslında. Ne kadar renkli olurlarsa sıcaklık da o kadar düşürülmeli.
They're golden right now, but they're heading for brown.
Böylelikle onları yakmamış olursunuz. Şu an altın sarısı haldeler ama esmerleşmeliler.
More time, more flavor.
Biraz daha zaman, biraz daha lezzet.
You know, sometimes the kitchen can be a real playground.
Biliyor musunuz, bazen mutfak gerçek bir oyun alanına dönüşebilir.
It's a good place to relax and just have some fun.
Dinlenmek ve biraz eğlenmek için iyi bir yer haline gelebilir.
Like today, my favorite ingredient, the onion, is slowly becoming freshly caramelized onion soup, quick and easy homemade chicken broth.
Bugün olduğu gibi en sevdiğim malzeme soğan, evde hızlıca hazırlanmış tavuk suyuyla yavaşça karamelleşmiş soğan çorbasına dönüşüyor.
Onions, carrots, celery, and bay leaves are all simmering away with the chicken carcass.
Soğanlar, havuçlar, kereviz ve defne yaprakları tavuk iskeletiyle birlikte kaynıyor. Ve ahududu soslu ve kızartılmış ballı cevizli ıspanak salatam masaya doğru yol alıyor.
Spinach celery raspberry dressing with honey roast walnut is headed for the table too. And now look at those onions.
Şu soğanlara bakar mısınız?
I think it's so cool the way they shrink.
Bence çok güzel olmuşlar.
I think with just a few simple additions, including this homemade chicken broth, this soup is going to be ready to go.
Bence bu ev yapımı tavuk suyu dahil olmak üzere birkaç eklemeyle bu çorba hazır olacak. Yine de önce zarif bir şey.
Something.
Bu soğanlar artık lezzetle dolu ancak bu lezzetin tek boyutlu olduğunu söylemek yanlış olmaz.
These onions are packed with flavor, but it's fair to say that the flavor is relatively one-dimensional, and that's why an ingredient like brandy is needed, because this will just add a layer of complexity, a bit of depth to the onions.
Bu yüzden brandy gibi bir şeye ihtiyacım var. Çünkü bu karmaşık bir katman ekleyecek. Soğanlara bir parça derinlik katacak. Ve elbette burada da ölçmek zorunda değilsiniz.
Of course, you don't need to measure here either. A shot or so will do.
Küçük bir miktar iş görecektir.
That brandy smells really nice.
Bu brandy gerçekten harika kokuyor.
There's nothing worse than onion soup with no onion in it.
İçinde soğan olmayan soğan çorbası kadar kötü bir şey olamaz.
That's definitely not going to be a problem here.
Ama burada kesinlikle böyle bir sorun olmayacak.
Looks like I'm going to have leftover onion
Görünüşe göre bu yemekten sonra da soğan çorbam olacak.
salt and pepper.
Tuz ve karabiber.
You absolutely need salt to fully realize all those onion flavors.
Soğan lezzetinin tam olarak belirmesi için kesinlikle tuz gerekiyor.
One thing missing.
Eksik bir şey var.
A little bit of fresh herb flavor.
Biraz taze ot lezzeti.
Now, the same line of thinking I was using with the liquid spices applies here, too.
Bunu sıvı baharatları eklerken de mutlaka düşünürüm. Soğan lezzetini bastırmalarını istemiyorum.
Don't want to overshadow the onion flavor.
Mesela şu an biberiye kullanırsam bu hemen biberiyeli bir soğan çorbasına dönüşecektir ve aradığım şey bu değil.
For instance, if I use rosemary right now, quickly become a rosemary onion soup, and that's not what I'm looking for. But fresh thyme, now we're talking.
Ancak taze kekik, işte budur. Kekiğin nispeten belli belirsiz bir lezzeti vardır.
Thyme has a relatively neutral flavor. It's perfect for something like this.
Bunun gibi bir şey için mükemmeldir.
I'll mince enough of it up, though, that I can actually taste it.
Tadını alabileceğim kadarını kıyacağım.
And by really mincing this up nice and fine, I'll have no trouble stirring it all the way into the soup.
Bunu güzel bir şekilde kıyarak çorbaya karıştırırken sorun yaşama olasılığını da ortadan kaldırmış oluyorum.
You know, once you settle on your workhorse knife, your go-to blade, there are three basic ways to use it.
Kendinize uygun olduğunu düşündüğünüz bıçağı bulduğunuzda onu kullanmanın 3 temel yolu vardır.
A sharp knife can be your best friend in the kitchen or your worst enemy.
Keskin bir bıçak mutfaktaki en yakın dostunuz olabileceği gibi en kötü düşmanınız da olabilir.
You just use one of three simple methods that are easily learned, and with practice, you usually master.
Kolayca öğrenilebilecek 3 yöntemden birini benimseyebilirsiniz. Ve biraz çalışmayla kısa sürede uzmanlaşabilirsiniz.
For soft ingredients like meat, fish, or tomatoes, begin cutting at the heel of the blade and allow the weight of the knife to do the work as you pull it in a smooth, continuous motion.
Et, balık ya da domates gibi yumuşak malzemelerde bıçağın arka tarafıyla keserek başlayın. Ve siz düz hareketlerle devam ederken bıçağın ağırlığının iş görmesine izin verin.
For harder ingredients like carrots, potatoes, or apples, start at the tip of the blade and add some of your own force as you push through the job.
Havuç, patates ya da elma gibi daha sert malzemelerde bıçağın ucuyla başlayın ve işi halletmek için kendi gücünüzü de kullanın.
And for mincing things like a wild herbs or onions, take advantage of the knife's rounded edge to, in effect, rock it back and forth over the ingredients, rapidly reducing them into tiny pieces.
Otları ve soğan gibi şeyleri kıyarkense bıçağın yuvarlanmış kısmından faydalanın. Geri ve ileri doğru basit hareketlerle onları hızlıca küçük parçalara bölün.
And once you get the hang of this, you'll have no trouble turning fresh thyme into fresh thyme powder.
Ve buna alıştığınız zaman taze kekiği hiç sorun yaşamadan kısa sürede kekik tozuna dönüştürmeye başlayacaksınız.
Beautiful. Now that's a soup, French onion soup.
Çok güzel.
But you know, as good as those onions are, there's something else that really makes French onion soup.
İşte çorba. Fransız soğan çorbası ama biliyor musunuz? Fransız soğan çorbasını soğanlar kadar güzel kılan bir şey varsa o da peynirdir.
It's the cheese. Basically, what I want to do is cut a slice of bread big enough to fit the pot of whatever it is that you're going to serve the soup in.
Esasen yapmak istediğim şey çorbayı içinde servis edeceğiniz şeye sığacak büyüklükte bir dilim ekmek kesmek.
Now, classically, the cheese expressed in French onion soup is actually a Swiss cheese, Gruyere.
Klasik Fransız soğan çorbasında kullanılan peynir aslında İsviçre peyniridir. Gravyer.
I don't have any Gruyere, though, but I do have regular old Swiss cheese, which is also a good choice.
Ama bende gravyer yok. Ama normal İsviçre peynirim var ki bu da iyi bir seçenektir. Artık klasik Fransız soğan çorbam için her şey hazır.
Now I've got everything I need for a classic French onion soup. Let's fit those in.
Now really mound that cheese up.
Şunları içine koyalım.
Don't be afraid to give it a gusto.
Şu peyniri de üstlerine yığalım. Bunu yaparken tereddüt etmeyin.
Now the best way to brown these off is to use your oven's broiler.
Bunları kızartmak için en iyi yol fırınınızın ızgarasıdır.
They'll start browning pretty quick.
Hızlıca kızarırlar.
I'd say they're like a minute away from perfection.
Mükemmelleşmelerine sadece birkaç dakika kaldı diyebilirim.
You know, my favorite ingredient is simple onion.
En sevdiğim malzeme basit soğandır.
It's normally hiding away in the background somewhere.
Normalde hep geri planda olur. Ama bu akşam değil.
Not tonight.
Bu akşam Fransız soğan çorbasıyla önde ve merkezde.
Tonight it's front and center in French onion soup. Caramelized, richly browned onions, all floating in a homemade chicken broth.
Karamelleşmiş, kızarmış güzel soğanlar. Hepsi ev yapımı tavuk suyunda güzelce yüzüyor.
Nice toasted piece of whole grain bread holding up by that crispy cheese.
Ve elbette üstünde gevrek, peynirle kaplı bir dilim tam tahıl ekmeği.
And of course, every good soup needs a salad.
Tabii ki her güzel çorbanın bir salataya ihtiyacı vardır ve bu akşam annemin klasik salatalarından birini yaptım.
And tonight I'm doing one of my mom's classic salads, baby spinach, sliced red onion, and raspberry dressing.
Yavru ıspanak, kıyılmış kırmızı soğanlar ve ahududulu sos.
Let's toss this up.
Şunları karıştıralım.
I sort of wait for the last second to toss the dressing, and that way I don't want to ahead of time.
Sosu karıştırmak için son anı bekledim. Çünkü yeşilliklerin solmasını istemezdim.
I also made some honey roasted walnuts.
Balla kızarttığım güzel gevrek cevizleri de bunların üstüne ekleyeceğim.
Crisp. Toss those on.
Bunlar hazır sayılır.
That's good to go. And so are these chicken breasts.
İşte böyle.
These are actually the breasts that are on the chicken that I turned into the broth that actually made the onion soup.
Tavuk göğüsleri de öyle. Bunlar aslında soğan çorbasının suyunu hazırlamak için kullandığım tavuğun göğüsleri.
Now look at this pan. See all those brown bits there?
Şu tavaya bakın. Şu kızarmış parçaları görüyor musunuz?
You know what that is? That's a sauce waiting to happen.
Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar olmayı bekleyen bir sos.
I'll just pour off a little bit of this butter, about half of it or so.
Bu yağın bir kısmını dökeceğim. Yarısı kadarını.
Add some onions.
Ve biraz soğan ekleyeceğim.
This is a classic use of onions.
Bu soğanın klasik bir kullanımıdır.
Now, as soon as you start to smell the onions, you're ready to move on.
Soğanların kokusunu alır almaz harekete geçmeye hazır olmalısınız.
I'm going to add a splash of wine, Chardonnay.
Buna bir parça şarap ekleyeceğim.
You can use whatever wine you happen to have.
Chardonnay. Siz elinizdeki başka bir şarabı da kullanabilirsiniz.
I'll also add a splash of orange juice.
Bir miktar da portakal suyu ekleyeceğim.
And as soon as it starts looking like a sauce, as soon as it thickens up,
Ve sos gibi görünmeye başladığında, kıvam almaya başladığında hazır demektir.
now so far we've seen red onions in the salad, white onions turned brown in the soup.
Pekala, şu ana kadar salatada kırmızı soğan, çorbada kızartılmış beyaz soğan kullandık.
I think it's time for some green onions.
Yeşil soğanlar için de vakit geldi.
Just slice these nice and thin.
Şunları güzelce keselim.
And my orange Chardonnay green onion sauce is ready to go.
Portakallı, şardoneli yeşil soğan sosum kullanıma hazır.
Basit bir soğanla bu kadar şey yapabilmek gerçekten şaşırtıcı. Fransız soğan çorbasının temelini oluşturdu. Bu salatadaki yavru ıspanağı vurguladı. Bu kızarmış tavuk göğüslerinin sosunu vurguladı. İşte size basit ama lezzetli bir malzemenin hünerleri.
Baba, bu ne?
Evet. Meyve suyu. Biraz salata ister misin?
Evet.
Bu salatayı kim yapardı biliyor musun?
Kim?
Annem.
Bu akşam çok fazla soğan görüyorum.
Bugün her şey soğan üstüne kurulu. En sevdiğim malzeme. Salatada kırmızı soğan, çorbada kızarmış beyaz soğan.
Hmm.
Şuradaki sosta da yeşil soğan var.
Hmm.
Seveceksin. Şu peynire bakar mısın? Bir ara yine yapmamı ister misin?
Hı? Soğanlara kaldıralım.
Evet. Hadi bakalım.
Afiyet olsun.